İyi günler arkadaşlar. Bugün yine pazara geldim. Tepeköy pazarı. İlk önce darıcı arkadaşımızdan başlayacağım çekmeye. Neden? Darı ucuzlamış.
Evet.
Evet abi.
Darılar düştü arkadaşlar. Darılar şu an 5 tanesi 100 lira oldu. Şöyle göstereyim size almışsınlar bak.
Vallahi billahi. Abi.
Bir mısır getirmişiz, bir mısır bakar mısınlar ya?
Abi darıya bak. Bak.
Mısırlar harika.
Bak.
Fevkaladenin fevkinde.
Bak.
10 numara mısırlar. Bir tane yiyen bir tane daha yiyor. Öyle darı yani. Torbalı halkımıza yedirmek için en iyi şekilde hizmet etmeye devam ediyoruz arkadaşlar.
Vallahi bak. Arkadaş pazarın girişinde sayılır.
Evet.
Peynircilerin önünde. Vallahi arkadaşımdan beri imrendim ama <laughs> kamera çektiğim için alamayacağım. Aa, amcam da burada bir şeyler satıyor. Bak bak. Neler satıyorsun amcam? Bana bayağı anahtarlık manahtarlık satıyor ya. Aa, al dayımdan bir tane ya.
Bakacağız. Anlaşırsak alacağız. Bak, anlaşamazsak almayacağız.
Kaç paraymış bakalım, kaç para? Ben de alayım bir tane, dur.
Kaç para?
Kaç para?
He? Gördün mü?
Kaç diyor?
50 lira.
Ama yapar 50 lira ya. Vallahi yapar 50 lira. Ama tutacak yeri... Ha, ben motora asacağım. Olmaz motora. Motor olmaz. Ha?
Tilki verin.
Bakayım. Tilki.
Tilki var.
Bak bu olur.
Fare var.
Bakayım daha güzel bir şey var mı? Yumuşak bir şey var mı? Yumuşak yumuşak. O çok büyük. Motora takacağım ya. Çok büyük bu ya.
Evet abi al darılar düştü ablam al 20 liraya mısır geldi buyurun 5 tanesi 100 liraya darı geldi.
Bak bunun gibi. Tamam, bunun gibi bana şey lazım. Yok yok bak. Bunun gibi şu yumuşak şeyler var ya bak. Temin gördüm ya mesela. Atıyorum. Mesela bunun gibi şey veyahut da motosiklet var mı, motosiklet şeyi? Yok. Ha? Şu olabilir, tamam. Bu olabilir. Ha, bunu çıkaracağız üstünden. Şunu çıkaracağız üstünden. Şunu şunu. Tamam. Tamam, ben aldım onu, dur. Paramı hazırlayayım bir dakika. Şurada 50 lira bulabileceğim mi? Bak bakalım. Ha, var şurada. Al 50 lirayı. Aa, seninle bir alışveriş yaptık. Az beni kazıkladığın gibi geldi ama. Ya kazıklasan da önemli değil. Yabancı değilsin sen benim hemşerim ya.
Bir arkamdan geldim ya.
Ne olur. Ha yok kadın ha. İyi sağ ol. Teşekkür ederim. Hadi hayırlı işler, hayırlı işler. Kolay gelsin. Amcamda bayağı şeyler var. Ben bunu, bu anahtarı ne zamandır arıyorum. Bak senden geldin hem de yanıma geldin ha. Şansa bak. Hadi hayırlı işler. Abi yeşillikler. Anam dur bakayım yeşillikler. Vallahi 3 tane 20 lira. Bedava. Oo. Marul 20 lira. Vallahi yine ucuzluk var, yine ucuzluk var. Tepeköy her zaman ucuz abi. Her zaman ucuz. Aha, amcamın şemsiyesi de varmış bak. Oh ne güzel vallahi billahi. Anam. İyi benim yanıma geldi bak ya. Anahtarlık ayağıma kadar geldi. Vallahi billahi. Ne şans ya.
Vallahi billahi. Abi patateslere bakın ya. 15 lira. Vallahi billahi ya. 15 liraya düşmüş patates.
Nereye paylaşıyorsun abi bunu?
Vallahi. YouTube. YouTube.
Bizi de çek, bizi de paylaş ya.
<laughs> Çekeyim hadi. Sen şeyden mi? Ne o?
Pamuk yazı abi.
Pamuk yazı ha. <laughs> İyi hadi size çektim. Seyredersiniz akşama. Biraz sonra atacağım.
İsim ne abi?
İsim benim bak Tepeköy Pazarı'da yazacaksın. Tamam mı?
Hemen yazalım istiyorsan bak.
Tepeköy Pazarı. Daha dur çekiyorum lan. <laughs> Bir saat sonra seyredersin.
Takip edecek yani.
Ha. Tepeköy Pazarı yaz. Burada çok videom var benim.
Tamam.
Oradan abone ol. Sana gelecek bu video.
Tamam.
Aynı size de gelecek. Abone olmazsan gelmez.
Herkes takip et.
Hadi hayırlı işler.
Aynen. Herkes takip et.
Abi patates bakın. 10 lira bunlar 10 lira.
10 lira 10 bedava, her şey bedava Türkiye'de.
10 lira bedava. Vallahi bedava. İzmir cennet ya. Vallahi billahi bak. Tepeköy pazarı abi. Bak 4 kilo 50 lira buyurun.
Çiftçiyi de çek dayı.
Hangi çiftçi?
Çiftçileri de çek.
Kimi dedi?
Ne diyecekler bak hadi çiftçiler.
Ha çiftçiler çekeyim dur.
Şeftali 50.
Ağlar. Vallahi billahi bak.
Şeftali 50.
Şeftali 50 lira vallahi iyi yani.
Şeftali 50.
Ana erik de 50 lira. Vallahi erik de 50 lira.
Şeftali 50 abi buyurun.
Vallahi düşmüş. Vallahi düşmüş. Biberlere bakalım.
50.
Ana biber 25 lira buyurun. Dolma biber 30 lira. Bak. 30 lira.
Şeftali 50.
25 lira. Bu 20 lira. Şu biber 20 lira ya. Ana. Abi şu patlıcana bakın, tazeyene bakın. 25 lira buyurun. Hayret bir şey ya. Vallahi bedava. Bedava. Bak burada da var. 15 lira bu da patlıcan. Vallahi iyi. Domates 10 lira buyurun. Vallahi. Ha tarla domates 15 lira buyurun. Abi bu hafta vallahi ucuzluk var yine. Yine ucuzluk var. Domates al domates. Salçalı domates 10 lira. Vallahi bedava. Abi 2 sene 3 sene önce ben 12 lira aldım biliyorum. Billahi. Aha karpuzcuya geldim. Aha burada bamya var ama çok iri ya. Vallahi bu sene karpuz çok ucuz abi.
Yani burada bunun dibi de aşağıda olan adam 25'e satıyor. Ben almadım.
Ama bu karpuz güzel. Bir dakika. Bu karpuz güzel. Abi bak geldim bugün bu karpuzları çekmeye. Ucuz. Gerçekten ucuz. Bir de karpuzu güzel bunun bak. Sen beni dinle.
Bana bak boş et onu gel.
Evet iyi ablam.
Bu karpuz nasıl? Yenge sen bakma boş et.
Karpuzdan ben anlarım.
Bu kaliteli gelir.
Abi karpuzu bak şimdi karpuzu benim bak dinle.
Ne olduğunu biliyorum ben ya.
Benim yaşım 66.
Yenge bir tane gelmiyor ki akşama kadar 100 tane geliyor.
Yaşın 66 evet.
Karpuzun bak o bayan karpuzu tanımıyor pek.
100 lira 50 lira versene abla.
Bilmiyor. Ama
Böyle güzel karpuz var mı abla Allah'ın pazarında?
Vallahi bak. Bak şu yeşilliğe bak.
Tamam.
Bak. Sabah toplamış bunu. Bak sabah. Sabah.
Biliyorum ben abla, gördün mü?
Sabah güderi güderi. <laughs>
Bak sen müşteriye bak. Dayı bir karpuzlu olması gereken ama bu YouTuber'dır şimdi dayı.
Ha.
YouTuber'dır.
Ha.
YouTube'a açacak. Ben ona özet yapayım. Bak.
Abi bilmez miyim?
Desen.
He.
Buna kuş gözü diyor.
Evet.
Bu da böbürü.
Evet doğru.
Tamam mı?
Daha sabah toplamışım bunu.
Sabah dedi yeni geldi. Sabahçı bitti, yeni şimdi geldi.
Ciddi misin? Al buyur.
Tabii.
Bak bilen bilir. Ana bak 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 bak.
Ne?
Kesilmişi var burada buyurun.
Dur sana keseyim, seni bir de yerken çekeyim. Ver bana.
Ana dur dur çektim bak çektim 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 çektim.
Ben çekeyim seni yerken.
Bak midyeci abi de çek. Bak Torbalı'nın en kaliteli midyecisi.
Beni hadi. Beni de çek hadi.
Aynen öyle.
Beni de çek. Dur azıcık yiyeyim ben.
Maalesef öyle.
Dur sana da keseceğim ya.
Dur azıcık uzaktan çek.
Gerek yok la, çok kesin, az bir şey kesin.
Dur yiyeceğim şu karpuzdan yemezsem.
Böyle bir analiz et, analiz et.
Yemeden gitmeyeceğim. Dur. Abi karpuza baksana.
Analiz et bakın. Ya nasıl de? Ama gerçek söyle bak. Bu kadar insan bizi izliyor. Gerçek söyle.
Abi bak şimdi yalan söylemenin bir anlamı yok.
Tamam. Nasıl? Gerçek gerçek. 10 üzerinden kaç?
10.
11 değil mi?
Yok lan o kadar 11 üstü 10 üstüne çıkabilir misin sen de?
Dayı sen benim abi.
10 üzerinden 10. Abi karpuz 10 numara.
Kameramana da vereyim mi?
He?
Kameramana da vereyim mi bir tane?
Vallahi ona da var ya. Sen de yiyecek misin?
Amca sana da keseyim. Uy.
Evet.
Gerçekten kaliteli.
A kalite.
YouTube'çu amca.
Buraya oraya çekmesen bizi çek.
Al amca.
Karpuz yiyor bak ikimiz karpuz yiyoruz bak bak.
Dayı çek çek, güzel çek. Dayı hep milleti çekiyor.
İkimiz de çek bak.
Dayı Torbalı'nın YouTube'cusu.
Hangi kanal bu?
Hangi kanalda? Amca el salla. El salla. Sen sallama.
Tepeköy pazarı.
Tepeköy pazar yeri.
Yaz çıkarım diyor.
Tepeköy Pazarı.
Ama önce abone ol, sana gelecek
Şeyin adı öyle mi kanalı? Oğlum
Tepeköy pazar.
bu video.
pazarı çek, pazarı, pazarı çek.
He.
Biraz sonra bu yayınlayacağım bunu.
Dayı hemen yayınla, ben paylaşacağım.
Biraz sonra. Nereye gideyim?
Ama doğru söyle dayı, nasıl kalkıyor? Bak boşa kamera bizi çekmiyor. Çekmiyor.
Çekiyor baksana çekiyor.
<laughs>
Ulan ağzım burnum da karpuz oldu değil mi?
Bak bunlar hakkında bir şey demedim dayı.
Ana orada kavun da var.
Olmaz mı?
Kavun da var.
Çek. Bak bunlar şurup.
Bak şu yakışıklı yeşillikçi abi de çek.
Peçete var mı?
Gel buraya kaçma diyor.
Neyse odaya gezemem ki.
Abi
Oğlum.
Evet, yeşillikler taze.
Torbalı'da tek yeşillikçi.
Hangi televizyondayız? Bir bardak su var mı?
Vallahi su yok abi.
Tepeköy pazar. Abi çekiyor, ben karpuzcuyum.
Çek tulumbacı çek.
Çek.
Ulan oğlum kovanın içinde su yok mu?
Kalite.
Kovanın içinde içmeyeceğim. İçmeyeceğim. Kovanın içinde su yok mu?
Ömer tamam, kamerayı sahibine ver.
Peçete.
Al amca.
Peçete ver, bulsana bana bir tane.
Evet, herkesi bekleriz.
Böyle dolaşmayayım lan.
Amca peçete mi vereyim?
Yok mu peçete bir tane?
Peçete var mı yenge? Peçete var mı? Peçete. Yok, yok, yok. Yok mu?
Oğlum karpuzu yedirdim bana, ağzım yüzüm.
Sil elini.
Ağzımı ne yapacağım?
Ağzını da böyle yap.
Vallahi senin dediğin gibi bak. Senin dediğin gibi bak böyle yaptım artık, başka çaresi yok. Ha.
Çek çek, bizi çek, bizi çek. Beni çek.
Böyle yaptım bak. Abi şu karpuz vallahi. Aynı karpuz değil mi o?
Aynı aynı amca.
Aynısı değil mi bu? Güzel karpuz ama gerçekten güzel ya. Ha bir de fiyatını sorayım mı? Fiyatı doğru.
Fiyatı sudan ucuz.
Ana 50 lira mı?
50 liraya.
Ciddi misin?
Bilmiyorum, millet yükseldi diyor.
Ana şu 50 lira değil mi? Bakın.
Şu karpuz 50 lira.
Abi 10 kilodan fazla o.
Fazla 13 kilo.
13 kilo.
13, 14.
Aa bedava. Vallahi bedava.
Bedava abi bak.
10 numara karpuz. Bir tadına bak. Abi bir tadına bak.
Evet abi. Tadına bakmadan alma.
Hemen alırsın. Vallahi billahi. Kavunu çekmedik. Dur bakayım kavun kaç para? 70 lira mı tanesi? Bunlar 70 lira galiba değil mi? Güzel. Bunlar 50 lira.
Abi.
Bunlar nerenin kavunu?
Onlar Denizli.
Hadi ya.
Denizli.
Tatlıdır o zaman.
Bu değil mi?
Tatlıdır diyorum. Denizli karpuz, kavunu tatlı olur.
Aa, aa. Bak bu 65 yaş üstüne vermiyoruz bu kavunu. Tehlikeli. Öbür tarafa çabuk götürüyor bu kavun.
Hadi ya.
Vallahi.
Ver bana o zaman. Benim acelem yok zaten.
Sana veremem. Yok mu?
Acelem yok benim. Ben 66 yaşındayım.
Tamam al götür.
Benim acelem yok.
Al götür. Tezgah senin amca, canı sağ olsun.
Dönüşte alırım.
Tamam.
Hadi hayırlı işler. İsmin neydi senin ya? Bir dakika dur.
İsmim Ömer Taşçan.
Ha Taşçan, Ömer Taşçan.
Taşçanlardan.
Taşçanlardan. O bir tane Taşçan onun ne?
Niyazi Taşçan. Benim amcam.
Ha Niyazi'nin oğlu musun sen?
Benim amcaoğlu. Amcam.
Ha?
Amcam amcam.
Amcamla şey yapmıştık biz. Röportaj yapmıştık zaten. Hadi hayırlı işler.
Hayırlı işler abi.
Abi domatese bakın ya. Bu da bak. Bunlar da tarla domatesi. Bak bibere bak. Ana bölüce 80 lira. Vallahi iyi. Şöyle geçeyim ya. 30 lira biber. Şu 50 lira, 25'lik. 25 lira. Şeftali 40 lira. İyi vallahi. Ucuz yani. Bu hafta ucuzlamış. Deveci armut 60 lira. Ama güzel. Güzel. Muzlar yalnız biraz siyahlamış. Yapacak bir şey yok. Şöyle dolaşayım abi. Bunlar aynı fiyat hep. Dur bakalım. Değişik bir şeyler görürsem çekeceğim. Bunları çekeyim.
Dur bakayım şu darları çekeyim. 7 tane 100 lira. Vallahi iyiymiş. 7 tane 100 lira darı.
Ne yapıyorsun? Film şey mi çekiyor?
Ha, çekiyorum çekiyorum. Çektim çektim.
100 lira al.
Akşama çıkacağım. Akşama çıkacağım.
Nerede çıkacaksın?
Tepeköy Pazarı diye yaz. Yaz sen YouTube'a. Biliyorsun. Tamam.
Tamam tamam hadi.
Hayırlı işler. Tamam. <laughs> Çek bunlar çekiyorum işte bunlar var. Evet abi. Biber 25 lira. Ana bamya var orada. Bakın. Vallahi bamya var. Ana. Ama fiyatı yok. Bakayım şöyle bir dolaşayım bakayım. Biraz ilginç yerler çekeyim ya. Ya burada yeşillikler var ama fiyat yok tabi. 3 tane 20 lira diyor. Vallahi iyi. Aa börek yapıyorlar burada. Saç börek. Ana. İlk defa görüyorum. Saç börek mi yapıyorsunuz? Ana. Ana. Siz yeni mi başladınız?
Yo, hep buradaydık.
Aa, ablam.
Açıldığından beri buradayız.
Ana. Benim hanım da yapıyor bundan. Saç börek en çok sevdiğim. Neli yapıyorsunuz? Otlu mu? Evet, ıspanaklı o da güzel olur ya. Vallahi içine sadece domat koysan o bile yenir yani. Ispanaklı tabii daha güzel.
Evet, sadece domates koyacaksın, yiyeceğim bunu.
Vallahi billahi. Biliyorum ben bunu. Aa. Vallahi tam benim istediğim gibi bu. Tam benim istediğim gibi. İnce de değil. Elde açıyor bakın. İnce de değil. Sacın üstünde hemen. Buyurun. Abla kaç para veriyorsunuz tanesini?
90 abi.
Tanesi 90 liraymış. Vallahi bir sandviç 150 lira olduğuna göre bu 90 normal.
Yani normal. Bir kişiyi rahat rahat doyuruyor, hatta bitiremeyenler bile oluyor.
Ben dün Denizli'deydim. Dün değil, geçen hafta pardon. Bir tane yedim. O gün hiç yemek yemedim. Bir tane, bir tane. Hadi hayırlı işler, hayırlı işler.
Sağ olun.
Abi bakın börekçiyi ben yeni görüyorum ya. Tepeköylüyüm, daha yeni görüyorum. Buradaymış ablam. Vallahi billahi. Ya dikkatli bakmıyoruz. Domates 10-15 gidiyor öyle. Burada biraz 30 lira. Aa, 50 lira. Kaç o? Bilmiyorum. 50 lira galiba ya. 50 lira. Ana biri var bende. Ama öbür tarafın karpuzu bambaşka ya.
Neyse ben yorum yapmayayım, sadece çekeyim ya. 5 tane 100 lira. Vallahi iyi. Ama pişmişini orada 5 tane 100 lira veriyorlar çocuk ama. Biraz da böyle dolaşayım. Aa, kahve çekiyorlar burada. Vallahi billahi kahve öyle var. Hayırlı işler, işler kolay gelsin. Vallahi ben de yeni görüyorum ha. Aa, yeni mi geldi? Ana. Yok o kadar da değil ha. <laughs> Çok çabuk getirmişsiniz ya. Uçakla mı geldi? Ha, ışığı. Vey baba baba bizim Tepeköy vallahi esnafı sen şimdi uzaya da çıkacağım dersin. Gideceksin de güzelsin. Abi bak pazarda kahve buyur. Amcam burada çekiyor taze taze ya. Şaşırdım vallahi yeni gelmiş. Abi her şey var pazarda ya. Şaşırdım vallahi billahi. Bakın buralarda hiç gezmedim. Biraz da buralarda dolaşayım bakayım. Karpuz kavun yine aynı. Volvo. Bakayım buraları hiç dolaşmamıştım ya. O şeyi bile yeni gördüm valla. Börekçiyi yeni gördüm. 50 lira acı biber. Şöyle dolaşayım bakayım. Fiyatları görüyorsunuz.
Aldın mı kahveni baharatını?
Bu taraflara ilk defa geç.
Aldın mı kahveni baharatını?
Ya burada da kahve varmış ya.
Abla burası.
Vallahi. Hayırlı işler, işler.
Tayin.
Abi bu ne?
Abi tayin çekiyoruz sıcak. Doğal tayin.
Ana bunu yeni görüyorum.
Karabiber çekiyoruz. Kahve çekiyoruz.
Ciddi misin?
Evet. Ürünleri taze çekmeden satmıyorum abi.
Vallahi bravo. Bravo. Vallahi bu da Tepeköy pazarı işte biliyorsunuz. Abi şaşırdım ya.
Abi.
Karabiber çekiyor bak. Vallahi billahi. Buyurun. Neymiş? Bir dakika.
O çiğit baharat kuru kahve.
Nerede?
Burası abi. Tepeköy esnafı.
Hadi ya.
Evet.
Vallahi şaşırdım ya.
Hoş geldiniz.
Hadi hayırlı işler işler.
Teşekkür ederim.
Kahveyi kaçtan veriyorsunuz?
Tahin 140 lira kavanozumuz.
Ha.
Kilosu 240 lira. Az kavrulmuş susamımız acı olmaz tahinimiz hiçbir şekilde.
Kahve?
Kahvenin kilosu 650 lira. Paketler 100 liralık, az kavrulmuş acı olmaz o da abi.
Tabii kahve yükseldi. İyi ama taze taze hemen veriyor. Bak bak.
Rengi açık.
Vallahi bravo. Tamam, her hafta buradasın değil mi?
Buradayız abi.
<laughs> Arkadaşlar görüyorsunuz arkadaşlar, tanırsınız.
Teşekkür ederiz abi.
Hadi hayırlı işler, iyi günler.
Nerede burada muz var. Şeftali. Ne var? Bakın şeftali var. Şeftali diyorum ya. Şey ya. Portakal var. Üzüm var. Üzüm gayet güzel. Aa, erik çok güzel bakın. Eriğin güzelliğine bak. Buyurun. Abi bu erik 80 lira bedava bak. Avucumun içi kadar var bak.
Amca internete mi açacaksın bizi?
Vallahi billahi. YouTube, YouTube. YouTube.
At beni de at bak.
Atıyorum akşama seyredersin.
Garibanlıkta kemer bile alamıyoruz bak.
Ana eyvah eyvah, hepten sakatsın vallahi billahi. Hepten sakat vallahi billahi. <laughs> Kemer yok bak, adamın kemer yok adama.
Garibanlıkta kemer alamıyoruz.
Aranızda para toplayın, adama bir kemer alın ya. Ben vereyim 50 lira. Pardon 10 lira vereyim ben, üstünü siz tamamlayın.
100 lira boş ver, 100 arkadan şunu alacağım.
Neyse bir dahaki sefer. <laughs> Sen de mi?
Sakat.
Sen de mi?
Gibi değil.
Eyvah, ekonomi çok bozuk. Ekonomi bozuk desene. Akşama seyredersin.
Hangi kanalda?
YouTube'a yaz. YouTube'a yaz Tepeköy Pazarı diye. Tamam mı? Akşama kendini seyredersin. Ha, sen de çıkacaksın. YouTube'a Tepeköy Pazarı yaz.
Tamam baba.
Tamam. Akşama seyret. <laughs> Para istiyor adam. Adam para istiyor ya. Ulan YouTuber bana 5 kuruş para verdi yok. Ben geleceğim bu. <laughs> Allah 80 lira şeftalinin güzelliğine bakın. Anam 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 şuna bakın ya. Abi şeftaliye bak. Vallahi billahi şeftalinin güzelliğine bak. Hem de 80 lira.
Bu şeftaliyi Celal Doğaner yetiştiriyor abi.
Vallahi billahi.
Denizli Çivril'de.
Ciddi misin?
Adam mal yapıyor.
İyi hadi bundan alayım ama nasıl götüreceğim ya?
Oğlum yesene ya.
Neyse.
Böyle bir şeftali yok arkadaşım.
Sonra gelip alacağım.
Anne.
Kameramancım gel bakayım sen de.
Bana da mı vereceksin? Küçük küçükten mi veriyorsun?
Dayı yesene dayı.
İyi dur yiyeyim hadi. Temin karpuz yedim şimdi şey.
Gel gel bak böyle.
Ya ben her pazara geleyim burada karnımı doyurayım gideyim iyi mi?
Atın ağzına şunu bir ya. Para almıyor.
Vallahi öyle.
100 lira. 2 kilo yaklaşayım mı?
Abi şeftali güzel ya.
Baba 100 lira. Evet abla.
Bunun kabuğunu da yiyeceğim.
İki tane birer kilo verir
Lifli, lifli. Bağırsaklara çok faydası var.
200'lük yeter mi?
Hadi hayırlı işler, hayırlı işler.
Sağ ol delikanlı, teşekkür ederiz.
Eyvallah. İhtiyar delikanlı diyeceğim bak. İhtiyar.
Maşallah var, sen eski topraksın.
Eski, eski, eski. Bayağı eskidik ama. Eski toprak ama. Al, aldım. Abi limon 150 lira olmuş ya. Abo. Salatalık vallahi yerli salatalık. Burada bamya da var. Bamya kaç paramış? 130 lira. Vallahi billahi ucuzlamış. 130 lira ya. Vallahi bedava. Hadi hayırlı işler, hayırlı işler. Ana burada şey var lan. Kızılcık mı diyorlar?
Aha. Ya ben YouTuber'ım zaten. Şey, Tepeköy Pazarı diye benim her hafta çekim yapıyorum zaten. Bu tarafa ilk defa geldim.
Tamam amca.
Sen de kendini görürsün akşamleyin.
Tamam.
Tepeköy Pazarı yaz. Hadi hayırlı işler. Aa, burada da börek yapıyor. Aynı böreklerden, evet. Güzelmiş vallahi. Bir dolaşayım bakayım. Bu taraflara ilk defa geçiyorum ya. İyi ki geçmişim ha. Video da uzun oluyor galiba ya. Bilmiyorum ama. Bir bakayım. Şöyle bir dolaşayım bakayım. Ha, kavunlar var burada. Ama değişik bir kavunlar. Abi video çok uzun olacak galiba. Ben yavaş yavaş şeftali karpuz yedim. Yeter ya. Bu sene ilk defa şeftali yedim valla. Abi elmaya bak ya. Buz elması. Şey. Anam anam. Sen de mi olacaksın? İyi, seni de meşhur edeyim. Bu elmalar ne kadar elmalar?
Elmalar sana var ya. Akıl almaz bir şey. 40.
40 lira mı? Vallahi ucuz ya. Koca elma 40 lira, buyurun. Şaşırdım vallahi. Ana güzel de şeftali var. Bu değişik bir şeftali yalnız. Üzüm var. Bu tezgah da zengin. Bunun ismi neydi ya? Unutuyorum hep, yemedim. Ananas. Ana, ananas ya, tamam. Vallahi ananas. Evet. Bir kere yemiştim. Bir kere hayatımda bir kere yedim. Vallahi bir daha da almam galiba. Üzüm 50 liramış, iyi vallahi. Vallahi güzel üzüm. Ben şöyle kaçayım abi yavaş. Ha, soğan 50 lira. Sıcak sıcaktan vallahi. Ana fasulye 40 lira. Bedava. Vallahi bedava. 40 lira fasulye, hayret. Şaşırdım vallahi. 100 lira. Bu ne kadar? Bu 70 lira. Bu Ayşe kadın değil mi? Ayşe kadın be. Ama su gibi belli ya. Baksana şuna ya. Vallahi 70 lira bedava. Hadi hayırlı işler.
Sen karakola haber ver birader, ben tutuyorum.
Hadi hayırlı işler, hayırlı işler. Dur oğlum. Bir geçeyim şöyle. Abo. Bir bakayım ben. Ha bu 25 lira, biraz pahalı. Ama şey tarla domatesi ya. Vallahi abi video çok uzun olacak ya. Hadi neyse şurada bitireyim bari ya. Kaç dakika oldu bilmiyorum ama.
Biraz şöyle dolaşayım bakayım. Ha, pazarın arka kapısına geldim. Burada limon var. Limon 150 lira, 110 lira. Ha, burası da çıkış kapısı zaten. Vallahi. Vallahi çıkıyorum artık, kapatacağım ya. Video çok uzun oldu.